Yaş 35, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasında yüz ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, Yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı, ne var? Benim ve Allah'ım bu çizgili yüz. Ya gözler altındaki mor halkalar neden böyle düşman görünürsünüz yıllar yılı dost bildiğim aynalar zamanla nasıl değişiyor insan hangi resmime baksam ben değilim nerede o günler o şevk o heyecan bu güler yüzlü adam ben değilim Yalandır kaygısız olduğum yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız, Hatırası bile yabancı gelir, Hayata beraber başladığımız. Dostlarla da yollar ayrıldığı bir bir, Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de varmış, Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı bohar, ateş yakarmış. Her doğan yünün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. Ayva sarı, nar kırmızı sonbahar. Her yıl biraz daha benimsediğim ne dönüp duruyor havada kuşlar. Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüm tarumar. Neylersin ölüm herkesin başında. Uyudun uyanmadın olacak. Kim bilir nerede nasıl kaç yaşında. Bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musalla taşında.